Herkese merhaba, ben Büşra. Yine bir kitap alışverişi videosuyla daha karşınızdayım. Şöyle bir kolim var. Ben daha önceden koliyi açtım. Çünkü çok merak ettiğim kitaplar var içinde ve yeni yazarlarla tanışacağım için oldukça da heyecanlıyım. Instagram'dan hatta sormuştum. Yazarın hangi kitabıyla başlamalıyım diye siz de tavsiye verdiniz, önerdiniz. Çok teşekkür ederim. Hemen aldım önerdiğiniz kitabı. Şimdi birlikte koliye bakalım. Bayağı kitap aldım galiba, sekiz tane mi? Öyle bir şey göreceğiz birlikte. Şöyle böyle koyalım. Evet. İlk aldığım kitap Agatha Christie ile tanışmak istiyordum ve daha önce hiçbir kitabını okumadım. Ben de öyle kafama göre aldım açıkçası. Doğu Ekspresi'nde, Doğu Ekspresi'nde Cinayet kitabını aldım ilk olarak. Şöyle gerçekten çok merak ettiğim bir yazar. Daha önce hiçbir kitabını okumadım. Hatta bazı videolarımın altında on Küçük Zenci ile başlamam gerektiğini önermiştiniz. O kitabı da aldım bu arada. İlk kitabım buydu. Çok merak ediyorum. Konularına bakarak aldım. Hoşuma gitti konuları. Bir diğeri yine on Küçük Zenci, tabii ki sizin önerinizle aldığım kitaptı bu. E, yorumlarda çokça gördüm bu kitabı. Artık dedim okumam gerekiyor herhalde. Zaten bir de Amazon'da bayağı indirim vardı. yüzde elli galiba. Altın kitaplarda yüzde elli ya da yüzde kırk indirim olması lazım. Kaçırmak istemedim. Ben de birkaç tane Agatha Christie kitaplarından aldım. Şöyle zaten okuyacağım. Yorumlarımı sizlerle de paylaşırım. Bir diğeri Cinayet İlanı. Şöyle. Aynen. Güzel. Merak ediyorum bu yazarı. Gerçekten hoşuma gider. Ama ilk On Küçük Zenci ile başlayacağım. Daha sonradan da Doğu Ekspresi'nin Cinayet kitabıyla başlayacağım. Çünkü bunu gerçekten çok merak ediyorum. Konusu çok ilgimi çekti. Bir diğer kitabım Küçük Prens almak istedim ama bu yayın evinden ilk defa bir kitap aldım. Çok çok uygundu. Dedim ki zaten Küçük Prens yani e, alayım dedim. Daha önce ben Küçük Prens hiç okumadım. Yani bu yayın evini ilk defa görüyorum. Arkadaş Çocuk Yayın Evi. Çocuk kitabı zaten. E, içinde görseller de var. Aslında ben e, Türkiye İş Bankası'ndan almak isterdim ama dedim ki neyse alayım. Daha ucuzdu çünkü bu. Yani bir çocuğa hediye ederim diye düşündüm. Bir de Moby Dick'i aldım. Moby Dick. Şöyle yine bu da Arkadaş Çocuk'tan çıkma bir kitap. Yine bu da resimli. Çocuk kitabı zaten. Yine uygundu ve almak istedim açıkçası. Gerçekten güzel, yani okunabilir. Güzel bir kitap. Bunun bu arada biliyorum kalın bir kitap. Normalde bu bayağı kısaltılmış metin çocuk kitabı olduğu için. E, bunu okuyacağım. Daha sonradan da e, kısaltılmamış olan metni almayı düşünüyorum. Çünkü konusu falan bayağı güzel bunun da.
Ve hazır mısınız? Bir dev göstereceğim. O kadar dev ki size anlatamam. Yani indirimde görünce aslında bu yazarı hiç almak gibi bir planım yoktu. Ayrıca bu kitabıyla başlamak gibi bir, bir planım yoktu. Çünkü yani gözüm korkar direkt. Ama yine de bulunsun dedim ve aldım. Stephen King'den o <laughs> O'yu aldım. Ay çok yani şöyle görebilirsiniz. Gerçekten efsane bir kitap. Ben ciltsizini aldım. Ee, yine burada yüzde altmıştı galiba. yüz liradan kırk liraya düşmüştü. Ben de kaçırmak istemedim açıkçası. Böyle beyaz kapağını aldım ben. Bunun ciltlisi aslında daha çok hoşuma gidiyordu ama neyse dedim bunu alayım. Ama gerçekten hoşuma da gitti gelince. Gerçekten devasa ama yazıları güzel yani beğendim. Kolay okunabilir diye düşünüyorum. Şöyle göz yormayacak tarzda hoşuma gitti. Yine yazardan aldığım ilk kitap. Belki daha ince kitaplarıyla başlasam daha iyi olabilir ve ben korku kitapları okuyamıyorum. Bilenler bilir burada, bazen söylüyorum çünkü. Ama nedense bu yazara karşı böyle bir okuma isteğim var. Bilmiyorum, belki bununla da <laughs> başlarım ama yani gerçekten gözüm korkuyor. Şöyle hatta diyor ki bir gerilim destanı. Sayfa sayısını söyleyeceğim. bin iki yüz on iki sayfa. Yani keşke bunu iki cilt olarak bassaydınız. Biz bunu nasıl okuyacağız? Şuraya bakın. Düşünsenize şuradasınız ve şöyle okuyorsunuz. Bilmiyorum, ancak evde okunur, bir yerlere taşınmaz diye düşünüyorum. Eğer okuduysanız lütfen aşağı yorum yazın çünkü merak ediyorum. Ve yazarın sevilen kitaplarından biri olduğunu da biliyorum açıkçası. Bakalım belki direkt bununla da okumaya başlarım. Yine çok emin değilim tabii ki. Bir diğer kitabım Nermin Yıldırım Dokunmadan kitabını aldım. Yazarın birçok kitabı var aslında. Ve size sordum Instagram'dan. Hatta beni takip etmiyorsanız buralara ekliyorum Instagram adresimi. Orada bazen sorular soruyorum ve sizin e, tavsiye ettiğiniz kitaplardan alıyorum ben de. E, tavsiye ettiğiniz kitap buydu. E, birçok kişi Dokunmadan'ı önerdi bana. Bununla başlamalısın dedi. Ben de kitabın konusuna baktım ve gerçekten çok etkilendim. Konusundan almak istedim açıkçası ve yazarı da çok merak ediyorum. İlk kitabım, yani yazardan okuyacağım ilk kitabım yine buydu. Eğer yazarı seversem devam kitaplarını alırım. Yani farklı farklı kitapları var biliyorum. Alabilirim. Gerçekten çok güzel bir konusu var. Yani şu şurayı okumak istiyorum. Siz zaten burayı okuyunca ne anlatmış olabilir ki diye merak ettim aslında. Adalet yirmi dokuz yaşındaki genç bir kadın. Hayata ve insanlara dokunmadan ne mutlu ne mutsuz. Öylesine yaşayıp gitmektedir. Ta ki doktora ölümcül bir hastalığa yakalandığını söyleyene dek. Yani doktorun ölümcül bir hastalığa yakalandığını söylüyor ve o dakikadan sonra neler anlatacak çok merak ediyorum. Gerçekten öyle aldım bu kitabı da. Hep kitaptan okuyacağım ilk kitap bir de bu. Daha önce bu yayın evinden hiçbir kitapta okumamıştım. Ve son iki kitabım kaldı.
McEwan diye okunuyor. Galiba Sonsuz Aşk aldım. Allah'ım bu, bu, bunun için çok heyecanlıyım ya. Bu kitap için gerçekten çok heyecanlıyım. Bir balon kazasını anlatıyor ama böyle e, okurken bir aşkı değil de bir saplantıyı okuyoruz ve daha fazlası da var. Yani gerile gerile okuyoruz. Hatta bir tane e, yorum vardı. Şurada birisi bir yorum yapmış. Şöyle okuyayım size hemen. Olay örgüsü o kadar sürükleyici ki gece uyumak gibi bir planınız varsa bu kitabı akşamleyin elinize almak düşüncesi sizce yürünebilir. Yani <laughs> gerçekten bayağı gerilim dolu bir kitap olduğunu düşünüyorum. Yazardan daha önce hiçbir kitap okumadım ve merak ettiğim bir yazardı. Sonsuz Aşk da bayağı övülüyordu. Birkaç kişinin de okuyup çok beğendiğini ve şaşırdığını, bayağı etkilendiğini görünce dedim ki kaçırmayayım. Hani bu kitabını alayım. Zaten çok da kalın bir kitap değil. İnce bir kitap ve yine e, Yapı Kredi Yayınları'nda indirim vardı. Ben de kaçırmak istemedim. Bir diğer ve son kitabım da yine McEwan'dan Kayıp kitabını aldım. Bu kitabın da konusu hoşuma gitti. Hemen kısaca konusu sizlerle okuyayım, sizlere okuyayım. E, çocuk kitapları yazarı Stephen, üç yaşındaki kızı Kate ile gittiği süpermarketten eve yalnız başına döner ve karısına dünyanın en kötü haberini verir. Kızları kaybolmuştur. Suçluluk duygusu doymak bilmez bir açlıkla bütün ümitleri yutarken iki insanın hayatı akıllarının alamayacağı biçimde sarsılır. Zamanının, zamanın geçiremeyeceği bir acı mıdır bu, yoksa her şey yitirilirken hala yapılacak bir şeyler var mıdır? Gerçekten hoşuma gitti konusu ve kapak tasarımı da hoşuma gittiği için e, yazardan ikinci kitabım da buydu. Yani iki kitabını da aldım. Aslında yazarın birçok kitabı varmış. Ben bu kadar e, kitabı olduğunu bilmiyordum. Ödüllü de bir kitapmış zaten. Man Booker ödülü almış. Kayıpta galiba bu kitabı. Evet. Aynen, merak ediyorum gerçekten. Ve Çocuk Yasası, Kefaret, Amsterdam'da Düello gibi de romanları da varmış. Eğer bu iki kitabı beğenirsem, yani e, yazarın dili hoşuma giderse, anlatımı hoşuma giderse, akıcı olduğunu düşünürsem e, diğer kitaplarını da alabilirim diye düşünüyorum. Bu kitaplarıyla şans vermek istedim ve kolimiz bu kadardı. Şöyle atıyoruz. Aldığım kitaplar bu kadar. Bayağı güzel bir alışveriş yaptığımı düşünüyorum bu arada. Gerçekten sıfır hasarla geldi. Hepsi çok güzel. Şöyle göstereyim. Aldığım kitaplar bunlardı. Gerçekten çok çok merak ettiğim ve ilk defa tanışacağım yazarları aldım. Bu aralar çok fazla klasik kitap okuduğumu fark ettim ben. O yüzden dedim ki birazcık değişiklik olsun, farklı farklı okuyayım. Bir de ben böyle gerilim, e, psikolojik gerilim, korku değil ama yani böyle e, nasıl desem polisiye tarzı kitapları seviyorum. Biraz da o şekilde seçmeye çalıştım. Umarım doğru seçmişimdir. Yani okudukça zaten göreceksiniz. En çok okumak istediğim kitap Dokunmadan ve E, On Küçük Zenci. Bunu okuyan herkes beğeniyor çünkü. Ben de merak ettiğim için ilk bununla başlayacağım. Çocuk kitaplarını da arada böyle çerezlik olsun diye aldım kendime. Okurum sonra hediye veririm diye düşünüyorum. Diğer kitaplarda zaten McEwan e, seveceğimi düşündüğüm yazarlardan biri olduğu için almak istedim. Zaten bayağı bilinen bir yazar. Ve Stephen King, Allah'ım tekrar göstermek istiyorum. Şu kitaba bakın ya. Ne yazmış olabilirsin ki bu kadar fazla gerçekten. Bilmiyorum, okuyacağım. Ama ne zaman okurum inanın hiçbir fikrim yok. Yazardan daha önce okuduğunuz herhangi bir kitap varsa e, aşağıya yazın. Ben de ona göre şans verebilirim. Çünkü direkt bununla başlamak gerçekten gözümü korkutuyor. Böyleydi benim alışveriş videom. Bu kadardı. Beni izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. E, abone değilseniz de abone olursanız çok çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.